Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Lütfen bildirim zilini açsın izleyicilerimiz.
Ben zilciyim.
Evet. Ayrıca kanalımıza abone olsunlar ve sosyal medya hesaplarımızı takip etsinler.
Hı.
Şöyle bir soru geldi. Daha doğrusu birçok kişiden farklı biçimlerde geldi bu soru.
Hı.
İlişkiler bir ayrılarak bir barışarak yürür mü? Yani özetle ayrıl, barış, ilişki yürür mü?
Biz ona on and off ilişki de diyebiliyoruz.
<laughs> Güzelmiş.
<laughs> Literatürde yani kendi aramızda.
Power on, power off.
Tabii. Bir var bir yok gibi de düşün. Şimdi tabii e, ilişkinin sürekli sekteye uğraması başlı başına ilişkiye zarar veren bir şey. Ama e, bu insanlar tabii şunu da söylüyorlar, onsuz yapamıyorum. Tam diyor ayrılıyorum, işte üç ay geçiyor, ben anlıyorum ki onsuz yapamıyorum. İşte iki hafta geçiyor, gidiyorum kapısına, onunla barışıyorum. Bunun kendisi ilişkiyi bir manada güçlendiriyor gibi gözükse de, yani biz birbirimizden ayrılamıyoruz, ne kadar kuvvetli bir ilişki var aramızda gibi gözükse de aslında ilişkinin kendisini çoğunlukla zorlayan da bir şey. Ee, ben şöyle düşünüyorum bu konuda biraz, ee, deneyimlerime de bakarak söyleyeceğim bunu. Sanki e, bir şey iyi gidecekse bir kere de klik eder oturur ve gider gibi geliyor bana. Hani bir kere bir şey olur, iki kere bir şey olur ama hani ayrıldık geri geldik, ayrıldık geri geldik, ayrıldık geri geldik. Hatta bazı ayrılıklarda taraflardan biri filan bir de gidiyor biliyorsun kaçamak bir ilişki de yaşayabiliyor. İşte böyle vurkaç ilişki diyoruz ona. Gidiyor geliyor. Sonra tekrar aman yandım Allah buraya geliyor. Burada artık sevgiden ziyade e, iki tane temel patolojik nokta oluyor. Bir, bırakamama. İki, bağımlılık.
İkisi de birbirinden kötüymüş.
Tabii. İkisi bir de ele alınabilir ama ayırmakta fayda var. Yani bağımlılık yaşamadan da bırakma zorluğu yaşayan insan olabilir. Ee, bırakabilir, bırak, aslında bırakabilme ile ilgili çok sıkıntısı olmayıp ama ilişkilerde bağımlılık paterni göstermek, e, gösteren insan da olabilir. Bu anlamda baktığımızda iki tane e, insanın birbirinden öğrenme biçimi budur bu ilişkilerde. İkisi de birbirine bir şey gösterir. O ona onun bağımlılığını işaret eder, öbürü de ona onun bırakamazlığını.
Bırakmakta güçlük çektiğini gösterir.
Bunu romantik bir şeymiş gibi sunan senaryolar, bunu romantik bir şeymiş gibi sunan sözler de var.
Hı hı.
Ama bunlar romantizmden uzak şeyler.
Romantizmden uzak, daha ziyade patolojik durumlar. Ee, yoksa dediğim gibi hani bak biz seninle başka videolarda da konuştuk ya, ayrılırız bir şekilde. Hayat bizi ayırır. Okul ayırır, işte bir, bir görev olur, mesafe olur, bir şey olur.
Mesafeler ayırır.
Aradan bilmem kaç sene geçer. Ben seni hala unutmamışımdır. Bir gün bir vesileyle karşılaşırız veya ben içimden gelir otuz sene sonra sana mektup yazarım filan. Hani bir şey olduğunda bu romantik bir şey.
Bu romantik.
Ama bu on and off, on and off, on and off sıkıntılı bir şey. Kişinin e, bağlanma örüntüsüyle de alakalı. Yani bağlanma e, sekansını da, e, sekansını da gösteriyor bize. Dolayısıyla sürekli o kopmalar bağlanmada da aslında annesiyle olan ilişkisinde de annenin bir var olması, ol, olması bir olmaması ona da işaret edebiliyor. Bu anlamda bu on and off ilişkiler aslında gösterge ilişkilerdir. Taraflara bir şey gösterir. Birbirinizden ve bu ilişkiden öğrenin.
Hmm, buradan da ders çıkarabiliriz yani.
Kopamayışlarının sebebi de biraz da şu: iyileşemedikleri için hakikaten gene e, geriye ket vurup loop edip tekrar başladıkları yere, kaldıkları yerden devam ediyorlar. Başladık yere dönüyorlar filan. Dolayısıyla buradaki mesele şu: ya hakikaten daha iyi sık çıktığından olacak karşına. O bir ay, iki ay, üç ay içinde çıkmadığı için geri dönüş oluyor. Çoğunlukla. Yalnızlığa katlanamamak, alışkanlığının kırılmış olması, sonuçta ilişkinin çeşitli konforları var. Bu konforları özleyebiliyor insanlar. Dolayısıyla ne yapıyorlar? Geri gelip gelmeye meyil ediyorlar. Ee, bu gösterge bir ilişki biçimidir. Dolayısıyla kişilerin yetişkin bir şekilde tabiri caizse şapkalarını önlerine koyup kendilerini bir manada kızağa çekip işte seans alabilirler filan. Eğitimlere katılabilirler, bu konuyla alakalı kitaplar okuyabilirler. Ne oluyor da ben e, kaçıngan mı bağlanıyorum? Efendime söyleyeyim, düzensiz bir bağlanmam mı var? Bu düzensizlik niye? Genelde ettiğimiz kavgalar onunla hangi konuda, aynı aynı konuda mı e, tekrar eden kavgalarım var? Yoksa çeşitli konulardan tartışmalar çıkıyor da bizim tartışma çeşitliliğimiz mi var? Bunlar da bizim için önemli kriterler. Aynı konudan sürekli zaten şey çıkıyorsa onu çözmemişsiniz.
Hep bir şekilde hasır altı edilmiş, bastırılmış filan öyle devam edilmiş. Hayat böyle bir şey değil ki. Ne zaman neyin çıkacağını bilemiyorsun karşına. Dolayısıyla e, öbür türlü de e, kavga çeşitliliği. Bir gün şundan kavga ettik, bir gün bundan kavga ettik, bugün bundan kavga ettik. O zaman birbirinizi duymuyorsunuz.
Haha, ne güzelmiş.
Tabii birbirinizi dinlemiyorsunuz. Orada da yine aslında anneyle bağlanmayla ilgili bize orada çeşitli böyle ipuçları veriyor gibi. Dolayısıyla hülasa toparlamak gerekirse on and off ilişki, ayrıl barış ilişkiler yıpratıcıdır. Günün sonunda hep söylediğim bir şey var, ona geliyoruz. İlişki tatil gibi olmalıdır. İyi gelmelidir. Biz ilişkilerle çok yıpratıyoruz birbirimizi. Önce kendimizi, sonra partnerimizi. Çok didişiyoruz biz. Biraz kültürümüzün de katkısı var burada. Biz didişmeyi seviyoruz. Tartışma kültürümüz de zaten çok gelişkin değil. Spinoza'nın on yedinci yüzyıl Türkleri için söylediği biliyorsun söz var. Türkler e, tartışmayı bilmezler. Onlar güçlü ritüellere ve ön yargılarla hayatlarını sürdürürler diye bir sözü var. Adam on yedinci yüzyılda söylemiş bunu. E, biz o, o yüzden biz tartışma kültürü olmayınca ne oluyor? Bizde didişme oluyor. Anne baba didişiyor. İşte dayısı mayısı didişiyor, halası didişiyor. Öğretmenler kendi arasında didişiyor. Arkadaşları didişiyor. Bu çocuk ne görüyor? Tek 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 didişiyor.
Didişerek problem çözme.
E aynen öyle, bizim işte siyaseti filan da baksana. O ona bir şey diyor, oradan o. Allah'ım yarabbim, çocuk gibi didişme didişme didişme.
Ya tabii bu benim de en iyi bildiğim şey didişmek. Ee, <chuckles> bildiğim yerden konuşunca tabii kendimi daha güvende hissediyorum.
Hmm. Seni şu an keşke görseler, eller belde yemin ediyorum.
<laughs> Yani didişmek, e, bildiğimiz şey, reflekslerimiz, kolay gelen konfor alanımız.
Hı. Hı. Evet, evet, bu bizim kültürel bir davranışımız olmuş. Tabii.
Nasıl çıkacağız bu konfor alanından?
Çok net bir şey var. Yetişkinlerin yapması gereken bir şey var. Bir kere biz usumuzu, aklımızı çok kullanmıyoruz. Biz akıl eden, akıllı varlıklarız. Akıl edebilmemiz gerekiyor. İki yetişkin oturacağız. Bir sorun var. Biri ifade edecek sorunu, diyecek ki benim buna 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 ihtiyacım var. Lütfen beni gör, lütfen beni duy. Öteki de açık gönüllülükle masaya gelecek, görmeye ve duymaya çalışacak. Bu kadar basit. Biz daha o birbirimize o saygıyı göstermiyoruz. Aynı masaya gelip el ele göz göze bir sorun tartışamıyoruz. Karı kocalar olarak, ortaklar olarak, iş arkadaşları olarak, ne bileyim komşular olarak bile. on daireli apartman birbirine giriyor.
<laughs> Neyse o kadar didişmiyorum.
<laughs> Eyvallah.
<chuckles> Az didişiyorum.
Geçen ay yaptığını biliyorum. Şimdi şikayet ettirme bana kendini.
Hani apartmanda hatırladın.
<laughs> Karıştırmayalım hocam oraları.
<laughs> Bir gün geldin hani böyle. Şimdi dolayısıyla e, yoksa çok kolay. Anlaşmak kolay. Anlaşmaya gönlün varsa ve akıl edebiliyorsan otururuz seninle bir şeye bakarız. Konuşuruz ama kendimizi ifadeyi bilmiyoruz. Sorunumuzu doğru ifade etmeyi bilmiyoruz. Doğru, pardon, sorunumuzu doğru tespit etmeyi bilmiyoruz.
Hmm. Konuşmak daha çok karşındakini e, suçlayarak sen bu konuda düzel ki ben düzeleyim. Bu tonda devam.
Tabii suç, dilimiz suçlayıcı zaten. Senin yüzünden sen böyle yaptın. İşte beni görmüyorsun. Yani görülmemiş kişinin kurduğu ilişkide sen beni görmüyorsun. Bakın çok basit bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Biriyle suçluluk üzerinden suçlayıcı bir dille konuştuğunuzda o kişi kim olursa olsun, şimdi böyle göstereyim hiç unutmayın diye, ister istemez savunmaya geçecek.
Savunmaya geç.
O yüzden suçlamadan o e, ne iletişim e, e, ne şiddetsiz iletişim eğitimleri veriliyor. Lütfen şiddetsiz iletişim eğitimlerine katılın. E, çok kıymetli insanlar sürekli bunun kurslarını açıyorlar. Orada şiddetsiz nasıl iletişebiliriz? Onu görüyor, gör, görmeliyiz.
Şuradan başlayabilir miyiz peki?
Hı.
Ben kendi adıma bunu denedim ve çalışıyor. Ee, karşımdakinin hoşlanmadığım bir tarafını gördüğümde ben ne hissediyorum bunu ifade etmek. Sen böyle davranınca kendimi çok sevgisiz hissediyorum. Sen böyle davranınca çok korkuyorum.
Bunu böyle yaptığında ben kendimi değersiz hissediyorum. Şöyle olduğunda ben bana e, yetersizmiş, yetersizlik duygusu e, yaşıyorum gibi kendime de yönelttiğim bir şekilde konuştuğumda bunu duyan kişi de gerçek duygunu fark etmeye başlar senin. Biz onun yerine didiştiğimizde o yüzden işte on and off, bir gün var bir gün yok, üç gün küs, iki gün barış. <laughs> E, her apartman, her site, her şirket entrika. O onunla küsmüş şu an, o onunla küsüyor, o onunla grup olmuş, ona laf ediyor, ondan didiş, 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 didiş. Bu sağlıklı bir şey değil. Yetişkin, kaliteli, sağlıklı iletişim kurar. Geçinmeye gönlü olan da bir şekilde zaten anlaşır. Okey?
Kursun o halde.
Olsun o halde.
Kanalımıza abone olun. Lütfen e, katıl butonuna tıklayın. Lütfen bildirim zilini açın.
Hı.
Lütfen yorumlarınızı aşağıda yazın ve sosyal medya hesaplarımızı takip edin.
Olsun o halde.